Ediyorum. Öyle bir geçer ki zamanı.
Burada doğru film.
Senaryo çok hoş bir senaryo. Senaryo hoş.
Oradaki oyuncular da fakat şöyle bir şey var. Çok beğeniyor. Doğru kast olduğunu düşünüyorsunuz ama doğru kast olduğu zamanla ortaya çıktı. Çünkü yani zamanla kast oturdu desek daha doğru olur.
Oturdu, oturdu, evet.
Ama
Çünkü onlar da baktığınızda, özür dilerim ama yani öyle bir geçer zamankinin senaryosu şöyle ortaya konup yapmaya karar verildiğinde bu kast yaptığınızda pek çok insan şey demiştir. Ya doğru kast bu değil. Ne Ertan kim falan filan demiştir.
demişti.
Çok güzel oturdu.
Tabii tabii.
Yani bu adamlar bir pik yaptı.
Ama şeyi de çok önemlidir.
Kendini açtı.
Benim gözümden tabii bakarken ben ona çok dikkat ederim.
Senaryo kendini açtı. İyi gitti yani.
Mesela çok başarılı sanat yönetmenleri ve kostümcüler olmaya o başladı. Bu çok bizim eksiğimizdir.
Evet, orada çok katılıyorum.
Dönemi şey yapıyorlar.
Mesela yapar, 1940 filmi yapar, sana getirir günümüzün kült tablosunu koyar. Halbuki filmler dediğim bu konular detaydır.
Sorgulamak lazım.
Detaydır.
Ya kim?
Mesela bu iki filmde de Hanımın Çiftliğiyle bunda da muazzam kostümler. Çünkü ben Adanalı değilim ama Ahmet Sapmaz benim eniştemdi. Karısı, ikinci karısı, oğullarının annesi, büyük babamla kardeş çocuğu. Ablam da 16-17 sene Adana'da yaşadı. Evlendi, Adana'ya gitti. Ben de çocukluğumda 7 yaşından 18 yaşına kadar her sömestr tatilim Vali yolunda ablamın evinde, o zaman oraları portakal bahçeleri bütün. Ahmet eniştemin çiftliğinde aynı öyle fellahlar, onlar çalışanlar ve Fransızca konuşan o şehir kulübü. Yani o kadar güzel incelemişler ve o kadar doğru yapmışlar ki, fakat senaryoyu uzatmak için
Evet, onu maalesef hepsi
Evet, işte öyle bir sorun var.
olmadık aptallıkla
yapıyor işte.
Öyle bir sorun var.
o yeri yakmak için, ki o seni adamı tanımıyorum, yönetmeni. Buldum. 10 kere de konuştum telefon. Yani uzatma bir de. Uzatmak çok önemli değil.
İşte baştan planlanmadığı için öyle oluyor.
Bir diziyi 2 sezon yapabilirsin. Ama öyle bir dizi yaparsın ki arkasından yapacağın 3 dizinin unutamazsın, 3 dizi daha
Unutamazsın.
Ya
yaparsın.
Hiç kimse şeyi unutamıyor bak.
ticari işin %100 ticari yapılıyor. Yani %100 kanalda kanal ya bu şeyde de var. Yani televizyon programlarında da var. Adamlar mesela Endemol, ben şu an Endemol'de çalışıyorum. Var mısın yok musun yapıyoruz. Türkiye bir format veriyor. Şimdi Amerika'da yani formatlar 60 dakikası olay yani. 60 dakika çok format göremezsin yani.
Yok.
Bizde işi yapıyor mesela. Var mısın yok musun Acun yaparken tutuyor iş. Kanal şey tüm slotları kapatıyor. Diyor ki bunu 3 saate çıkar abi. Bütün prime time o gün kapat. Ez geç herkesi. Çünkü ticari düşünüyor. Ben buraya ne kadar çok reklam alabilirim? Bu garanti işi, var mısın yok musun? Kutu aç babam aç yani. 22 yarışmacı yap başka bir süre. 25 yarışmacı yap başka bir süre. Ve adam kapatıyor. Yani yurt dışından mesela orijinal formatı aldığım firmalar çok rahatsız bu durumdan.
O yüzden Endemol Türkiye kuruldu mesela. Sırf adamlar bu yüzden Türkiye'ye bir şube açtılar ve formatlarını kendileri yapıyorlar. Production'da yani.
Evet.
Ama yine de aynı şey oluyor. Atıyorum şu an Fox'ta 3,5 falan 4,5
Her şeyi kendi.
Çok kötü.
saat sürüyor format.
Çok kötü.
Çarşamba, Perşembe, Cuma 4,5 saat yani.
Evet.
Hayır ben mesela şeyleri acıyorum.
Evet. Abi o slota çok özür dilerim. Şimdi o prime time dediğimiz slota iki tane dizi koyuyorsun normalde büyük kanalsan PT1, PT2 iki dizi koyuyorsun. Bir dizinin ortalama maliyeti iyi bir dizinin 300 milyar desen iki diziye 600 milyar para diyorsun. 600 bin lira para ödüyorsun. Adam bir tane program yapıp 250 bin lira para veriyor. O iki slotu da kapatıyor. Bütün reklam parası cebine kar kalıyor adam. Öyle bakıyor yani. Televizyon
Ama
Tabii yani de ben
yapmış.
çok yanlış. Bak niye hiç kimse ikinci baharı unutamıyor?
ama bu sadece bu
Kimse ikinci baharı unutamıyor.
Ya işte evet ama
Yazık.
ben mesela eminim, şuna eminim.
adam ona bakmıyor yani.
Yani belki bir ara verilecek çünkü 3. seneye sarkacak Muhteşem Yüzyıl. Çünkü hala yeni yıl oldu. Dur bakalım 4'ünde ne olacak?
Yeni transfer yaptı yani zaten.
Adam 1,5 yıl 2 yıl Viyana kuşatmasına gitti geldi. Mihrimah hala cüce. Ayol 3 yaşındaydı bari 5 yaşında bir kız koy. Böyle de aptallar yani. Bu 2 sene geçmiş. Çocuk oynatıyorsun nasıl olsa. Onu al başka bir çocuk al 5 yaşında. Yani hakiki olması için hala Mihrimah cüce Mustafa aynı yaşta. Yani
Bunun en şey açıklaması eski Türk sinemasından gelen bir söylem var ya. Film hani film icabı abi ya falan diyorlardı ya.
ha.
İşte bu hala işte bizden şu an gidemeyen tek şey bu film icabı.
Yok öyle bir şey filmi icabı falan.
Yani film icabı.
Bir de tabii Muhteşem Yüzyıl'da çok üzüldüğüm tarafı çok büyük bir prodüksiyon.
Oturun. Baya çok sağlam bir prodüksiyon tabii.
Yani dekorunla, parasınla çok büyük bir prodüksiyon ve çok büyük fiyatlara geçti Star'a.
Tabii su ver iki bak. Mustafa Bey. 4-5 tane su ver. Tabii tabii.
Yani şimdi bu kadar büyük prodüksiyon olduğunda tabii daha çok şey bekliyorsun. Yani mesela ben hayatımda bir kere bir film yaptık. Hüseyin Karagöz'ü tanır mısın? Bilmiyorum, bir yönetmen vardır televizyonda. 12 dakikalık kısa metraj filmi yaptık. Kanuni'yi yaptık. İbrahim Paşa'nın Kanuni'ye sunuluşu. Bir kitap bulduk Almanca.
Hı?
17. yüzyılda yazılmış. Yani Kanuni'den sonra 150 yıl sonra Kanuni ile İbrahim Paşa'yı anlatan, biz oradan sunuluşunu 12 dakika yaptık. 400 küsuruncu ödülünü alıyor.
Evet ya.
Kostüm dekorunu ben yaptım, yönetmeni oydu. Tek bir mekan zaten, sunuluşu 12 dakika, hiç konuşma yok. 400 küsuruncu ödülünü alıyor. Ama Türkiye'de oynatamaz.
Niye?
Oynatamazsın çünkü İbrahim'in sevgilisi olduğunu söyleyeceğiz.
Ya işte
Sunarken daha o kısmında var. Yani o burada oynatamıyoruz ama festival festival dünya dolaşıyor, hala festival festival dolaşıyor.
zaten bu tür işler yapmak işte Osmanlı aslında zor. Biraz ondan tırsıyorlar. Derine giremiyor ki adam. Çok derine giremiyor çünkü bu ülkede adam bıçaklıyorlar yani Osmanlı için bilmem ne için.
Neler var? Tabii canım.
Ay o şey için bıçaklıyorlar, bırak onu bıçaklamayı.
Bıçak sırtı gidiyor adam yani.
Sen buraya aptal yaz Arapça, Kur'an'ı eline yazdı diye. Okumayı bilmiyor.
Aynen öyle. Çok şey.
Kahve ne oldu Feyzullah kahvemiz?
Ha?